Bir başlayamadık ya oyuna, adamlar delik deşik etti bizi.
We are losing objective butter.
Allah. Güzel kaçtım ondan. O da gitti. Bana can lazım. Biri geliyor. Ulan ekran nasıl parladı öyle?
We have lost objective butter.
Hayda, adamın kucağına atladık. Şuraya çıksam. Ne olur gelmeyin de. Arabayla uçarak gidiyor adam ya. Yok, buradan alamadım görüş. Biraz daha ilerleyelim. Oğlum şansa bak. Hello. Oğlum yerimi gösterme ya. Çok güzel.
Bomba fırlatıyorum, dikkat eyleyin.
Bomba fırlatıyorum, dikkat eyleyin. Bir reload çakma zamanı geldi. Geliyor biri. Daha hızlı davrandı. yüz yetmiş beş bin kere öldüm.
We have taken objective Charlie.
Güzel. Reis onları hallet.
Düşman makinalı.
Şu makinalılar var ya. Wow. Daha düşman var orada ya.
Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Ulan vuramadım adamı.
Düşman gözcüsü.
Onu vurdum. Onu niyeyse vuramadım. Oy. Kim sıkıyor lan bana?
Şuna bak, hala mortar atıyor. Hala orada. Makinalı olsam yardırırdım da. Dayı kime sıkıyorsunuz? Bu adamı yine vurdum. Abicim sen de olmasan.
Düşman makinalı tüfeği.
Allah, mermim bitmiş. Güzel, onu da aldık. Kime sıkıyorsun lan? Kaç abicim kaç. Can lazım. Vurdum. La göremiyorum.
Düşman süvarisi görüldü. Bir düşman hücum kıtası askeri var.
We have lost objective Charlie.
Belliydi o atın bana geleceği. Bizim cengaver hala burada bir tanesi. Kankim sıktığını işaretle de bize biz de sıkalım.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Bu ne lan? Çantaymış. Göremiyorum.
Düşman askeri görüldü.
Ya tam da geçecek zamanı buluyorsunuz be. Dur. Sakin. Neredeydi? Ha.
Dikkat! Düşman askeri!
Tamam. İşte bu kadar. Başka nerede var? Allah'ım Allah'tan canı azmış. Ölüyordum. Aşağı atladı biri.
Burayı değiştirsem mi ya? Buradan göremez oldum.
O tarafta bir hasım askeri.
Hop, vurdum birini daha. Buralarda geziyorlar. B, B'yi alıyorlar bizimkiler de o ara. Ha, çık çık şöyle çatıya çık da.
Bir asker görüldü.
Çatıya çıkın. D'yi veriyoruz. D'ye sarmışlar. Yok mu bir cengaver gösterecek? Yok galiba. Tamam. Ben biraz şöyle gitmeye başlayayım. Arka taraftan falan da olacaklar çünkü. <laughs> Çavuş vuruldu. Dur.
Orada bir makinalı tüfek var.
Baskı ateşi yedim.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Hadi çıkar bakayım. Ha, orada mıydın?
Düşman makinalı tüfeği.
Hadi hadi. Göster kendini. Dur. Fareyi ayarlayamadım. Gideyim buradan ya. Ölen adama sıktık. Atlı geziyor yine yanımda ya. Git lan buradan.
Davranın. Düşman hücum kıtası askeri.
Duvara sıktım. O atlı bize sıkıntı çıkaracak. Evet.
Makinalı tüfek. Düşman.
Dur oğlum, adamları korkutma.
Gördünüz mü?
Şu evin içinde.
Düşman hücum kıtası askeri. Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
Onu gördünüz mü? O bana gelecek. Eyvallah reis, şunu alayım ben. Vurdum. Nerede?
Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Evin içinde, evin içinde. Tar oraları.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Allah, duvarı vurdum.
Bakın, bir gözcü. Hücum kıtası askeri görüldü.
İşaretliyorum ben ya yine de. Adamlar belki vuruyor bizimkiler. En azından görüş, ben vuramasam bile
Onların askerlerinden birini görüyorum.
bizimkilere görüş oluyor. O yönden iyi.
Orada düşman süvarisi.
Suvari canın ne kadar fazla mı az mı bilmiyorum ki, ona göre tarayacağım seni. Of aslanım ya, nasıl gidiyor bizimki. Oo, biri güzel vurdu beni. O vuran arkadaşı görebilsem.
Orada bir makinalı tüfek var.
Neredesin kardeşim, beni nereden vurdun? Şu, genelde şu evin etrafındalar ya. Orada biri daha vardı sanki ya. Göremiyorum ki ama sistem.
Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü.
Gözcü altta geliyor.
Düşman atlısı tespit edildi.
Bizim cengaver atlı onu öldürseydi iyiydi.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
<laughs> Bağıra bağıra gidiyor. Bir reloadlayalım.
Topçular, aha orada.
Güzel. Kardeş sen burada ne yapıyorsun?
Dikkat eyleyin, makinalı tüfek.
Var mı başka? Var mı başka? Lan dur, bir sabit dur. Adama sıfır değdirdim. Git lan buradan.
Düşman süvarisi görüldü.
Hayda, ben adamı nasıl vuramadım?
Bir makinalı tüfek görüldü. Düşman gözcüsü görüldü.
<laughs> Güzel. Bakalım otuz bir kill yaptık bile. Başlangıçta kötü başladık da biraz toparladık ya. Buraya çatıya çıkartmamak lazım bunları.
Hasım askeri o tarafta. Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Onu gördünüz mü? Bir sabit durun da vurayım ya. Reis bir cephane atsana bana ya.
Bize biraz mühimmat verin. Kimse de yok mu?
Bana bir mühimmat atıp gideydim. Buradan ayrılmak istemiyorum. Yerim çok güzel. Atmadı gitti ya. dört beş mermim kalmış.
Bakın bir sıhhiyeci.
O yüzden böyle rastgele sıkmak da istemiyorum. Ama sıkarsam belki vururum.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri. Bir düşman askeri görüldü.
Mermim bitecek. Bir tane vurdum.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Mermim kalmadı. Bir mermim kaldı. Haydi bakayım. Bunda bir kill alabilir miyiz? Bir kill istiyorum senden. Biri sıkıyor bana. Kim sıktı bana? Şuradan bir yerden mi sıktılar acaba? Bilemedim ki. Şöyle gideyim de bari mermi alayım ya.
Kimde mühimmat var?
Kimde mühimmat var? Bana mühimmat. Aa, şuradan mühimmat var. Gördüm birini, bana bakıyordu tam karşımda. Ben geri kaçar arkadaş. No, atlıyı vuramadık. Gene aynı yerimize geldik.
Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Ya burası güzelmiş aslında ya. Geleni vurabilirsen eğer iş yapan bir bölge.
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Geç kaldım ona vurmakta. O da öldü. Kanki kime sıkıyor? Dayım attan indi, birine sıktı sıktı ama
Bu onların gözcülerinden biri.
altmış altı vurduk. Gitmedi, mermi gitmedi. Yoksa ben vuramadım değil, mermi gitmedi kardeşim.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
Yoksa baksa vururuz. Öldü mü o adam?
Makinalı tüfek.
Dur.
Düşman.
Oy, güzel vurdu kim vurduysa.
Düşman makinalı tüfeği. O tarafta.
Doğduk bakalım. Biraz da burada oynayalım.
A sentry kit is available near your location.
Hep oradaydık. Farklı bir yere geçelim.
Bir sıhhiyeci görüldü.
altmış bir ne ya? Adam çıkarmaz bir daha ya. Ben olsam çıkarmam. Bak sen sıkıyorsan sen döverim. D hedefi düştü diyor.
We have lost objective Duff.
Oğlum D arkanıza nasıl kaybediyorsunuz? Tamam öldü o.
Hala bir adam var. Tamam, öldü. Güzel kayb. Oo, C'ye gidiyor.
We have lost objective Charlie.
Bir daha çıkar, bir daha çıkar. Gazlamayın ya.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum. Çekil lan. Kendi gazımı öldüm. <laughs> Kendi gazımı öldüm. Lan nerede doğdum? C onlarda. Ve şuralarda düşmanlar olabilir. O yüzden şöyle gidelim. Tepeye bir çıkalım.
O tarafta bir düşman gözcüsü.
We are losing objective Duff.
Haydi bre. Şöyle şu tepeyi yine ele geçirelim. Tepeden C'ye.
We have lost objective Duff.
Dur. Bekle, bir görüş bulmam lazım. Oğlum attı git be. E adamlar D'yi aldı. Öldü mü at? Öldü. Yo, ölmedi. O nasıl vuramadım ya? Bombardımana tutuyorlar burayı. Bacağından vurdum onu. Hayda. Bayrakları full, full ele geçirdiler.
We are losing.
Kaybediyoruz. Adamlar kazanacak bunu. Allah yapacak bir şey yok ona. Kim sıkıyor lan? Şurada adam gördüm ha.
Şurada hasım askeri.
Sen misin lan o? Haydi bakayım, görüşürüz.
Bir düşman askeri görüldü.
Oy, kaç kişi bakıyor oradan bana. Gelmiş mi yanımıza? O yok, uzaktan vurmuş.
dokuz yüz doksan dokuz, hadi bin yapayım şunu. Bozgun. otuz yedi on bir. Güzel. İlk başlarda biraz bocaladık ama sonradan toparladık.